Herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle blogger web sitesi yapımından e, kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. E, hatırladığınız üzere e, e, ilk videomuz arkadaşlar arayüzü tanımıştık. Blogger'in arayüzünü tanımıştık arkadaşlar. E, e, işte Blogger'e nasıl kayıt olacağız, nasıl e, reklam ekleyeceğiz, onları falan öğrenmiştik arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da e, nasıl e, Blogger'e tema ekleriz arkadaşlar. Tema dediğim e, dün açıklamıştım. Dünkü videomda arkadaşlar. Hemen Blogger'e girelim. Blogger'e girelim arkadaşlar. Buradan da web sitemi açalım. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar ikisinde. Hemen açılsınlar. Ee, nasıl bir tema indireceğiz arkadaşlar? İstediğiniz temayı nasıl bulacaksınız? Onları göstereceğim. Arkadaşlar bizim şu anki temamız, hani yapmış olduğumuz temamın, e, temamızın arkadaşlar bu. Biz bu temayı istemiyoruz. İstediğimiz tema bu tema arkadaşlar. Hemen açılmasını sistemin. Evet arkadaşlar, istediğimiz tema bu. Bu temayı istiyoruz biz. Hemen nasıl yapacağız arkadaşlar? Çünkü bu hiç güzel değil. Bu tema hiç güzel değil arkadaşlar. Hatta burada blogger diyor. E, blogger tarafından desteklemededir. Yani biz bu, e, bunu göstermek, gözükmesini istemiyorsanız bunu yapacaksınız arkadaşlar. Ha, eğer bu arayüzü sevmediyseniz hemen Google'a hemen girelim arkadaşlar. Hemen Google'a e, blogger blogger S E O uyumlu tema diyeceksiniz. İstediğiniz temayı indireceksiniz arkadaşlar. Çünkü bir sürü var. Bir sürü var arkadaşlar. Şuradan bu siteden mesela indirebilirsiniz bunları. Benim istediğim tema, ben zaten size indirme linkini bırakacağım. Ee, açıklama kısmında indirme linkini bırakacağım arkadaşlar. Hemen o temayı indireceksiniz. Marcus indireceksiniz arkadaşlar. Marcus. Marcus indirdikten sonra e, geleceksiniz. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. E, hemen arkadaşlar nasıl yapıldığını görelim. Şu an arkadaşlar biz bu temayı istiyorduk. Hemen Blogger'e geliyoruz. Ben bu YouTube'u kapatayım. Evet arkadaşlar, şu an biz bir tane e, taslak oluşturmuştuk. Şimdi arayüzü falan tanımıştık. Şimdi arkadaşlar hemen tema kısmı var burada. Blogger'ı açtığınız zaman burada tema kısmı var. Tema kısmına basıyoruz. Arkadaşlar onu söylemeyi unuttum. Ee, bizi desteklemek için e, lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buraya özelleştir kısmı var. Özelleştir kısmına basmayacağız. Burada e, buna basacağız. Burada geri yükle kısmı var. Geri yükleye basıyorum. Şimdi diyor ki bilgisayarınıza bir dosyadan tema yükleyebilirsiniz diyor. Yükle diyorum ben. İndirdiğiniz temayı indireceksiniz, koyacaksınız arkadaşlar. İndirdiğiniz tema Marcus arkadaşlar. Onu hemen indireceksiniz. Ben masa üstüne geliyorum. Ee, burada web sitem için lazım yapmıştım. Burada arkadaşlar Marcus V iki nokta sıfır var. Hemen onu indireceksiniz bilgisayarınıza. E, kurmanıza gerek yok. Normal bir web sitesi e, teması. Kurmanıza hiçbir şey yok. Sadece indirmeniz gerekiyor. Aç diyorsunuz.
Tema geri yükleniyor diyor. Şimdi tema geri yüklendi diyor. Arkadaşlar şu anki bakın e, iyice bakın web sitemizin şekli bu, bu halde. Web sitemiz şu an böyleydi. Hemen sayfayı yeniliyorum. Direkt değişecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi web sitesi hemen değişti. İstediğimiz arayüz böyleydi arkadaşlar. Hemen buraları düzelteceğiz. Bunları yapacağız arkadaşlar. Bunları yapacağız. Bunları, bunları da diğer videomuzda yapacağız arkadaşlar. Ee, sadece bu videomda tema nasıl yükleriz onu gösterdim. Diğerlerini arkadaşlar bu menüleri nasıl düzenleriz, Ee, sosyal medya hesaplarımızı nasıl bağlarız, onları falan göstereceğim arkadaşlar. Bu düzenleri falan yapacağız. Ee, böyle arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.